Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Steam'e Çiftlik Festivali geldi ve bununla birlikte puan dükkanında güzel bir çerçeve ve iki tane emoji veriyor hareketli. Hemen nasıl alınır size onu göstereyim. Mağaza. Öncelikle bence bir şey tanıtalım ya. Çiftlik Festivali nedir? Ben Steam indirimleri hakkında bir video çekmiştim. Steam indirimleri ne zaman ve ne tür oyunlar indirime girer diye. Orada anlatmıştım. Burada ufak bir değineceğim bilginize. Çiftlik Festivali'nde çiftlik oyunları indirime giriyor. Yani farm yaptığınız, e, hayvan büyüttüğünüz oyunlar giriyor kısacası yani. Çiftlik hayatı diyebiliriz kısacası. Puan dükkanı diyorum. İndirimler ve etkinliklerden diyorum. Buradan üç tane taze mahsul. Dostum kuş, arkadaşım inek. Hemen aşağı geliyorum. Ücretsiz kısmından alıyorum. Sonra tekrardan hepsini şunları bir kullanalım. Hepsini şöyle alalım. Evet. Sonra diyorum tekrardan ve bu kadar. Başka da bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Videoyu kapatmadan önce katılan dostlarımıza bence bir teşekkür ederim. Kadir Kul, Müslüman Kay, Muhammed Furkan, Umut Özer, Deniz, Onur Emektar, İmparator, M R X, M Y P, Q X X, Mustafa Güney, Vector Forklips. Hepsini kesene bereket, hepsine teşekkür ederim.